Metro İstanbul, Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın da ilk 5 kent içi raylı sistem işletmecileri arasında. 16 hatta 189 istasyon, 949 araçlık filomuz ile 2,5 milyon yolcuya her gün ev sahipliği yapıyoruz. Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm projelerin dinamosu Sayın Genel Sekreter Yardımcımız Pelin Hanım'la onların liderliğinde büyük ve heyecanlı bir ekip olarak çok kısa bir süre içerisinde Avrupa'nın ilk 3 raylı sistem işletmecisinden biri olmak için hep beraber gece gündüz çalışıyoruz. Kadınların toplumsal hayatın her alanında ve kademesinde eşit ve adil bir şekilde temsilini sağlamak için bir değişim ve dönüşüm hareketi yürütüyoruz. Bu hareketin şirketimizin sınırlarını aşarak tüm erkek egemen sektörlere örnek olduğunu görmenin de mutluluğunu yaşıyoruz. Metro İstanbul'da kadın çalışan oranı 2019 yılından bu yana %8'den %11'e çıkarmayı başardık. Bu oranı tabii ki yeterli bulmuyoruz. Yolumuzun çok uzun olduğunu biliyoruz ve bu yüzden de işe alımlarda bundan sonrasında da her zaman mümkün olduğunca en az %50 veya üzerinde kadın istihdamı sağlamak için çalışıyoruz. 2019 yılında sadece 8 olan kadın tren sürücüsü sayımız yaklaşık 18 kat arttı ve 2022 itibariyle bu rakam 143'e ulaştı. Son 2 yılda işe alınan tren sürücülerimizin yaklaşık %68'i kadınlardan oluştu. Bunun yanında kadınlar daha önce ön yargıyla bakılarak kadınlar yapamaz denilen bütün iş alanlarına girerek çok da başarılı oldular. 2020 yılından bu yana şirketimizde kadın çalışanların %12,5'u terfi etti. 2019 yılında bu %1'in altındaydı. Metro İstanbul'da oluşturduğumuz bu eşitlik atmosferi kadınların şirketimize olan güvenini perçinliyor ve çalışmak için tercih edilen bir şirket olarak konumlanmamızı sağlıyor. Bunun sonucu olarak 2019 yılında ilanlarımıza başvuran kadın oranı %7 iken 2021 yılında bu oran 3 kattan fazla artarak %24'e yükseldi. Toplumsal cinsiyet eşitliği sağlamanın kadınlara sadece kariyer basamaklarında eşit fırsatlar sunmaktan ibaret olmadığını biliyoruz. Bütün yolcularımızın Metro İstanbul logosu gördükleri her yerde kendilerini emniyette hissetmeleri ve günün hangi saati olursa olsun istasyon ve araçlarımızda güvenle seyahat edebilmeleri mükemmel yolculuk deneyimi hedefimizin ilk adımlarıdır. Dünyada aynı anda 10 metro inşaatı devam eden tek şehir konumundayız. Bu yeni projeler Büyükşehir Belediye'mizin ve bizim eşitlik ve kapsayıcılık vizyonumuz doğrultusunda kadın istihdamını artırma konusunda bize büyük bir fırsat sunuyor. Bu anlamda kalkınma odaklı finansman desteğini sunan EBRD ile işbirliğimizi çok kıymetli buluyoruz. Ümraniye Ataşehir Göztepe Metro Hattı projesi için yapılan katkının kadın istihdamını arttırmak ve kadınlar için güvenli yolculuk ortamı sunmak hedeflerimiz ile örtüşmesi nedeniyle EBRD için çok doğru ve güçlü bir partner olduğumuzu düşünüyoruz. Girdiğimiz bu yolda birlikte büyük işlere imza atacağımıza inancımız tam. Ve en önemlisi İstanbul'dan başlayan bu hareketin tüm Türkiye'de yankılanacağını çok iyi biliyoruz.
The first one is, and we've heard a little bit already about the very impressive efforts and successes in this context, is about opening up jobs in the sector to women, to make sure that women have access to technical skills and then also the technical roles and careers in that sector. And I think particularly with Istanbul Metro, we start from a very strong base. As we have already heard, some very impressive numbers of 12% of the workforce already being women, but also I think very ambitious targets. And as we have heard at our strategy launch yesterday, you have to set targets. This is what gets you there. I think public transport is very much the beating heart that keeps the city going. I think it's what brings people together, what connects them with their families, with their jobs, with their friends, with vital services, with education opportunity, with life, really. And we need to make sure that everybody can take that advantage, take that opportunity to connect with life and to really live life and their talents to the full.
Raylı sistemler İstanbul gibi bir mega kentte 16 milyon kayıtlı nüfusu, kayıt dışı nüfusuyla beraber 19-20 milyona kadar ulaşmış bir mega kentte dolayısıyla bu erişilebilirlik, equity, quality of life aslında temel ulaşım ve kent planlaması konseptleri içine girdi ve buradaki en önemli element de tabii ki raylı sistemler oldu. Raylı Sistem Daire Başkanlığı olarak bir üst seviyede 160 km bölü saat bir tasarım hızına sahip bir ekspres metro planlayan bir şehir olarak aslında en önemli faktör metrolar oldu. Neden? Çünkü bir kere güvenli, güvenilir, dakik, konforlu ve toplumun her kesiminden rahatlıkla yolculuk edilebilecek en aslında güvenilir ulaşım sistemi metrolar biliyorsunuz. Son 2,5 yılda metrolara yaklaşık 1.25 milyar euro gibi bir kredi sağlandı ve şu an hali hazırda çeşitli finansal enstrümanlarla görüşmeleri devam eden 500 milyon euro gibi hedefimiz var. Yani 1.25'in üzerine bir 500 milyon euroyu da koymak istiyoruz ve son 2,5 yılda İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak metrolara aktarılan toplam kaynak 7.1 milyar TL'yi bulmuştur.